Diyelim ki asgari sermayeli yeni bir şirket kuruldu. Bu şirkette çalışan yok, depo yok, nakliye aracı yok. Tek bir ofiste sadece masa sandalye var. Bu şirket bir anda milyonlarca lira mal almış. Hatta mal alınan firmalarda da sıkıntı var. Bu mallar hemen alındıktan sonra satılmış ve fatura kesilmiş. Gelir İdaresi'nin risk analiz birimi artık bu durumda olan firmaları çok çabuk tespit ederek vergi dairesine iş emri gönderebiliyor. Yani diyor ki burada Gelir İdaresi, yapılan analizlerde şu şirketleri riskli gördük. Gidin yoklama yapın ve durumu değerlendirin. Sonra vergi dairesindeki yoklama memurları bu şirkete gidiyor. E, bu yoklamada iş yerinin durumu, varlıkları ve çalışan sayısı gibi faaliyet tespitine yönelik bilgiler tutanağa geçiriliyor. Eğer yoklamalarda kimse bulunamazsa son çare olarak şirket temsilcisinin yerleşim yerinde yoklama yapılması gerekiyor. Bu yoklamaların usulüne uygun olması çok önemlidir. Eğer yoklamalarda usulsüzlük varsa mahkemeler mükellefiyet terkin işlemini iptal edebiliyor. Bahsettiğim analiz ve yoklama sonuçları vergi dairesindeki bir komisyon tarafından değerlendiriliyor. Komisyon tüm bu belgeleri inceleyip mükellefin gerçek bir faaliyeti olup olmadığına ve sahte fatura düzenleme riskine dair bir karar veriyor. Bu kararda somut dayanakların da olması gerekir. Eğer komisyon sahte fatura düzenleme riskinin yüksek olduğuna karar verirse bu karar defterdar onayına sunuluyor. Onay sonrasında mükellefiyet kaydı resen terkin edilir vergi dairesi tarafından.